Selam yakışıklar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Megabonk'un dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, en son geçememiştim bölümü. Ama bak bu sefer geçeceğim, inanıyorum. Ee, en azından onu geçip sonra belki çekmem daha biraz düştü çünkü. Ee, o zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben de oyuna geçip geliyorum. Evet, oyuna geçtim şimdi. Bak bu sefer tokatlayacağım, inanıyorum ya. Bu sefer o gün ya, bugün o gün ya. Bu kadar ya. Abi kinlendim ya. O kadar zorluk olur mu ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle
Güç artışı diyelim. Yani silah ve banana kombosu yapmaya çalışacağım. Geçenki videodan da içimde kaldı o. Onu yapmam lazım. Görev var arkadaşlar. Bak bu karakterle tamamla diyor şeyi. Burayı tamamla diyor seviye iki. Öyle çölüm böyle açılacak falan diyor. Ondan bunu alıyorum. Yoksa be-, belki tilkiye geçerdim. Uf, mermi hızı diyor. A-, yapıştırırım. Hasar al diyelim. Kutu da açıyoruz. Yulaf, okey okey, sıkıntı yok. Oo, burada güzel varmış. Güç artışı gibi, güç artışı diyelim. Ya ne geçmez hastalıkmış ya. Kılıç diyor. Hasar diyor. Hasar alalım. Dedim ki ben banana bekliyorum abi. Banana bize iyi taşımıştı ilk bölümde. Ben balık yapmasam geçermişim. Wow. Ama saldırı hızı alayım ya. Zıplama yüksekliğini çok biraz boş buluyorum. Yonca okey okey. Alabildiğim kadar kutu alacağım ya. Ben sadece bu bölümü geçmeye odaklanacağım. Bak mermi hızı kitabı da bulduk. Şu an on numarayız. Şu an on numarayız. Gel lan buraya. Hasar alalım. Oğlum niye tepeme atlıyorsun lan? Sapık herif seni. He? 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 Tamam, şu tarafa doğru gitmeye başlayalım. Oğlum bak bunlar neye göre geliyor? Bu, bunlar güçlü sanki ya. Ben bunlar hızlı da amına koyayım. Oğlum bak vururum ense kökünüze ha. İbneler sizi. Yenile diyeceğim. Geldi. Baba geldi. Banana hadi bak. Banana güveniyorum sana lan. Belki kötüsündür ama ben sana güveniyorum. Beni yarı yolda bırakmayacağını biliyorum. Hadi geç. Şuraya çık. Al şunu çabuk, hadi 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 hadi.
Ee, süre gümüş artışı. Tamam, bunu alalım. E, gümüşten kastı bu herhalde. Onu alacağım ya. Mermi sayısı bumerang al. Al düşünme baba al. Somon anahtarı. Okey okey okey. Aa, Cukam geldi. Oha, Cukam'ı iyi vurduk lan. Ay Cukam dur yapma aman diyeyim Cukam. Tamam, şurada yeni geliştirme de var, bunu da alalım. Hadi al al al. Zorluk, güç artışı, hareket hızı. Güç artışı alalım biraz daha. Bak şu an iyi vuruyorum. Ha, bir tane daha buldum. Bunu da alalım. Hadi bak, iyi ilerliyor gibi hissediyorum. Umarım iyiyimdir. Güç artışı, gümüş artışı, güç artışı diyelim. Cukam'ı öldürsek aslında iyi, belki şey gelir, bunu öldürelim be. Etrafta iyi şey düşmüş lan. Bunları toplayalım. Oo, sürü geliyor eyvah. Aa, boss burada değil mi? Tamam, boss buradaymış. <clears throat> Boss'u bulmak iyi oldu. Sürü geliyor ama bizim buradan tüymemiz lazım. İyi dövdüler, iyi dövdüler. Oo bak bu bayağı bir geliştiriyor, bunu alalım. Ha reis gel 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 gel. Bir mermi sayısı al bunu. Niye bu kadar kalabalık? Ya Cukam. Cukam. Mermi sayısı. Bunu alalım. Diğeri iyi gelmedi çok. Bir tane mıknatıs falan bulsak şu sürü varken çekerdik. Ay. Bulduk dur. Bir tane. Yok lan bu şeymiş pardon. Lan bunu da alalım. Geliştirmeye bir de mavi. İyi olabilir. Can yenileme, hasar diyor. Hasar alalım. Hadi bak. İyi gidiyoruz. Nazar değmesin. Ama ben böyle adamları kucağına atlarsam sıkıntı.
Bize tuzak, dudaklarından ayrı.
Sürü bitti mi lan? Ya bu Cukam da nerede ya? Otistik. Götüne başını kaldıramıyor ya. Boyut diyor. Oğlum şuna başka bir şey versene ya. Ya abi şu Cukam'ın atışları ne böyle ya? Aa, abi tam çakal ya. Mıknatıs yok mu ya? Lan map'i talan ettim lan.
Ya sarı bu efsanevi anlamına mı geliyor? Zıplamalar diyor. Zıplama alalım bir tane, iyi olur. Oo. Aa şu sarı bir tane var lan, o ne lan? Atla lan. Aminium. Ah. Oğlum şu sarı var bir tane, o iyidir herhalde. Onu bir almak lazım hemen. Al bakayım, ilk defa görüyorum lan. Oo. Çokmuş da bu da iyi gibi sanki. Bunu alacağım. Oğlum sarılar babaymış ya. Yok mu daha ya? Ay bunu almışım zaten. Ay ya aşağı düştüm. Oğlum mıknatıs yok mu ya? Bak bir tane daha sürü geliyor ya. Mıknatıs bulmamız lazım abi bizim ya. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Cukam hala orada ya. Ulan gel mal Cukam mı ya? Aha mıknatıs lan. Hasar diyor. Mer mermi alalım. Oğlum böyle kalabalık oldu bak, yine gidici gibi duruyorum ha. Yine gidici gibi duruyorum. Bunu al. Hasar al. Lan çıkmaz sokakmış buraya. Banana al. Banana al. Banana al. Banana al. Mermi al. Hasar al. Buna da hasar al. Lan bak. Göte bal ölmek istemiyorum. Gö- Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Tamam ben boss'a gideyim o zaman yavaştan. Bu ne? Vururum ağzınıza bak, dokunmayın bana. Bak şu an güçlüyüz. Oradan sağa çıktıysak keserek. Ben yine yapacağıma inanıyorum bu arada. Başarabiliriz lan. Hadi lan. Hadi lan. Aa. Aç para. Son boss'a gidiyoruz sonuçta. Her şeyi alıyorum. Oo, Cukam Reis gelmiş. Hoş gelmiş. Cukam Bey. Siz gelir miydiniz ya? Aç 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 aç. Tamam geç. O taş golem de buradan geldi. Hayırdır?
Tamam, boss'u çağırıyorum arkadaşlar. Sorumuz iyi olsun. Hadi aldık hadi. Hadi aldık hadi. Atom bombası var, bunu da çekebiliriz. Hadi lan hadi. Oğlum iyi vuruyorum hadi lan. <laughs> Hadi lan. Atom bombasını çekeyim de orada patlatırız bir tane. O da canı gider. Tamam geç peynir. Gel lan gel minik. Oğlum aldık gelene kadar ki. Uuu, aldık lan.
Ne seni ararım ne
Aldık. Ne diyorsun ya? O suyu oturduk oturduk. Tamam arkadaşlar girdim portala. Girdim. Girdim. Gittik mi lan? Geçtik. Çöle geçtik lan. Yo derin orman diyor oğlum, burası çöl değilmiş. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter.
Kız dedi şaka bana kay kay.
Şansım yok diye herhalde kötü şeyler atıyor. Benim biraz şans bulmam lazım. Ne alalım burada? Bu iyi diye hatırlıyorum. Bunu alalım. Tamam aldık. Oha oğlum bunlar güçlenmiş yine ya. Yine sıkıntı var ya.
Sıkıntı kardeşim ya.
Burada ne? Yine boss portalını buluyor. Böyle böyle geç, gezeceğiz herhalde. O pembe para attı lan sanki bir tane. Ne lan? Aa çöl. Oğlum bunun canı on yedi kalsa bak bunu tokatlarım mesela şu an. Ama map'e göre değişiyorsa bu bizi var ya haşat eder. Parçalar. O yüzden geçiyorum bunun yanından. Aa, hadi hadi. Ha, iyi gittik. Nazar değmesin. Banaları harbi almak diye yaptım. Harbi banalar beni taşıyor gibi hissediyorum. Silahla çok uyumlu oldular gibi geliyor. İyi iyi çok iyiyiz çok iyiyiz. Zorluk kaçınma alım menzili diyor. Alım menzili alalım. Buraya da bakalım ne var. O kırmızı geliyor güzel. Bu falan o kadar vurdu lan. Kritik hasar alalım burada da. O saldırıcı alalım buradan da mis. Abi bir tane daha buldum. Biraz şans alsak iyi olur. Şansa ihtiyacımız var çünkü kutulardan hiç güzel bir şey atmıyor. Kritik hasar güçlendirme bırakma şansı mermi sayısı. Kritik hasar alalım. Mermi sayımız da iyi olduğunu düşünüyorum. Taş golem elli bin mi? Bizim buraya geçme ihtimalimiz yok diyeyim ben size. Küçük boss elli bin ise büyük boss'u düşünemiyorum. Sıkıntı abi.
X P artışı diyelim. Aa, sürü geliyor ya Allah'ım. Ay. Ama bu sürü atlasak bir mıknatıs bulsak iyi ilerleyebiliriz. Sadece burada hayatta kalmaya bakacağım. O aşağıda altın mikrodalga var. Aa bak mıknatıs burada.